Herkese merhabalar. Bu sefer inceleyeceğimiz ürün Hınıs marka termal mest. Malumunuz havalar artık iyiden iyiye soğudu. Havaların soğumasıyla birlikte insanların ayakları da üşümeye başladı doğal olarak. Namaz kılan kişiler abdest alırken ayakları ıslanması sonucunda bayağı bir zorluk çekmekte. Tabi ayaklar üşüyünce bedene farklı farklı şekilde yansıyor bu soğukluklar. Rahatsızlıklar oluşuyor vücudumuzda. Böbreklerde, idrar yollarında özellikle iltihaplanmalar netice verebiliyor. Bunun önüne geçmek için abdest alırken kullanacağımız mestler üretilmiş. Biliyorsunuz İslam dinimizde Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir sözü var. Hadis-i şerifi şu şekilde: kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Dinimiz İslam dini. Özellikle yaşlılık gibi bazı durumlardan dolayı abdest alırken sorun yaşayan kişileri de düşünmüş. Böyle durumlarda abdesti kolaylaştıran muhteşem bir yöntem icat edilmiş. Mest üzerine mest yapmak. İşte o mestlerden bir tanesi elimizde Hınıs termal mest. Peki termal mest nedir? Ne işe yarar? Termal özelliği sayesinde ayağı sıcak tutar. Elastik yapısı sebebiyle ayağı sarar. Kas ve eklem ağrılarını sıcak tuttuğu için engeller. Su geçirmez bir yapıya sahiptir. on derecenin altındaki sıcaklıklarda çok rahat bir şekilde kullanılır. Termal mestler özellikle hava alıp verdiği için ayağı terletme yapmaz. Şu şekilde açılışını yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alt kısmı tamamen deri kaplamayla kaplanmış. Üst kısmı ise termal malzemeden yapılmış. Dikişlerini inceliyoruz, çekiyoruz şu şekilde. Herhangi bir ayrılma yok. Gayet güzel bir şekilde dikilmiş. Şurada iki parçadan oluşuyor. Burayı da kontrol ediyoruz. Çekiyoruz. Herhangi bir ayrılma vesaire yok. Arka tarafta yine bir dikiş daha var. Bu dikişte bakıyoruz. Evet, herhangi bir ayrılma yok. İç kısmını şu şekilde iç ters edersek Tabanında beyaz keke kaplama var. Dikişleri gayet sağlam yapılmış. Evet, çekiyoruz. Herhangi bir patlama vesaire olmadı. Evet, yine kutu üzerindeki uyarılara baktığımız zaman giyerken ve çıkarırken boğazını katlayınız diye önemli bir şekilde uyarıda bulunmuş. Bu muhtemelen e, esnek yapısından dolayı boğaz kısmının bozulmasını önlemek amacıyla yapılmış e, bir uyarı diye düşünüyorum. Bakalım şimdi ayağımıza bir giyelim bakalım nasıl bir his verecek. Hep beraber paylaşalım şimdi bunu. Evet, boğazını katladık. Şu şekilde katlıyorum. Tavsiye üzerine. Ve ayağıma geçiriyorum. Ben kırk üç numara giyiyorum. Ayağıma giydim şu şekilde. Evet. Tekrar katlamış olduğum kısmı da yukarı katlıyorum. Açıyorum katı. Gayet güzel. Herhangi bir kıvrılma, buruşukluk olmadı. Gördüğünüz gibi sağdan soldan arkadan önden herhangi bir problem yapmadı. Gayet güzel oturdu. kırk üç numara ayağımı tam aldım. Evet, bu şekilde. Bu şekilde direkt çorapsız giydim ben bunu. Normalde çok ince bir çorap giydikten sonra mest ayağa geçirilirse içteki dikişlerin ayağı e, rahatsız etmesi önlenebilir. Ancak şu anda da herhangi bir rahatsızlık hissetmiyorum ben zaten bunda. Şimdiden ayağım sıcacık oldu diyebilirim. Evet, çıkartırken de yine boğazını katlamamızı tavsiye ediyorlar. Bu şekilde itekleyerek çok rahat, kolay bir şekilde çıkarabildim gördüğünüz gibi. Boğazında zikzaklı bir şekilde dikişleri var. Farklı bir malzemeyle kaplanmış yine bu kısmı özellikle. Yalnız yeni olduğundan dolayı böyle bir e, tiner kokusuna benzer bir kokusu var. Hafiften rahatsız ediyor. Ancak başkalarını rahatsız edecek kadar e, yüksek oranda değil bu koku. Giyeceğiz, kullanacağız. Bir müddet kullandıktan sonra bakacağız artık. Aşınma, yıpranma vesaire olacak mı diye. Bunu da daha sonraki videolarımızda sizlerle paylaşacağız. Kullanmak isteyenlere şiddetle tavsiye edilir. Ben bulabildiğim marka buydu diye bunu aldım. Kesinlikle kasten almış olduğum bir marka değil bu.
Hınıs marka termal mest. Ee, bugün yirmi yedi Kasım. Bu tarihte bu ürünü ben hac malzemeleri satan bir marketten yüz yirmi T L'ye satın aldım. Belki internet marketlerinden çok daha uyguna alabilirsiniz. Bu şekilde değerlendirmenizde fayda var. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, sıhhatli günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.